Zeynep'le benim sana küçük bir hediyemiz var.
Ne hediyesi?
Sevgililer günü hediyesi.
<laughs> Bomboş kız bu ne?
Boş olduğunu nereden biliyorsun?
Ay, hayır, çok hafif değil mi bu?
Aç.
Çok mu hafif?
Ne var içinde bunun?
Belki kocaman bir kutu.
Belki içinde çok önemli bir şey var. Hafif olabilir. Belki çok değerli bir şey.
Şaka bir şey mi?
Belki bir zarf çıkacak içinden. Niye öyle söylüyorsun?
Açıyorum, açayım mı?
Açabilirsin. Aç bakalım hediyeni.
Aç vallahi. Ama vallahi içi bomboş gibi geldi bana. Ne çeviriyorsunuz bilmiyorum ama.
Arkadaşlar merhaba. Bugün annemle beraber, arkada da içecekler duruyor. En son yemek yemiştik arabada. Bugün annemle beraber sevgililer günü hediyesi almak için AVM'ye gidiyoruz. Annem babama sevgililer günü hediyesi alacak. Ve için evet hiçbir şekilde bilmiyoruz.
Ama ne alacağız bilmiyoruz arkadaşlar. Bu arada hepinize merhaba diyorum ben de.
Evet ben de merhaba diyorum tekrardan. Şu anda arabayı yıkatıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Her yer köpük oldu. Şu an biz asla gözükmüyoruz ve gerçekten çok garip hissediyorum kendimi. Böyle sadece köpüklerin içinde çok garip bir hismiş.
Tünelde kalmışım gibi hissettim ben de. <laughs> Hiçbir yer görünmüyor çünkü.
<laughs> Bu arada gitmişken vaktimiz olursa ben de kendi paramı aldım. Kendi paramla kendime kıyafet falan almayı düşünüyorum anneciğim. Ne düşünüyorsun?
Olabilir diyorum.
Vaktimiz varsa neden olmasın?
Neden olmasın?
Değil mi? Neden? Şimdi AVM'ye gidiyoruz. AVM'de babama hediye seçerken ve bana kıyafet bakarken görüşmek üzere. Şimdi annemle beraber Watsons'tan çıktık. Böyle bir tane poşet aldık. Bunların içinde ne olduğunu merak ediyorsanız Zeynep Yorulmaz YouTube kanalıma gidip bakabilirsiniz. Orada da göstereceğim. Hatta gelmişken size diyordum ya tişört mişört alacağım. Onu da Zeynep Yorulmaz YouTube kanalımda alışveriş videosu olarak gelecek. Beklemede kalın. Konuşurken maske böyle oluyor. Çok sinirim bozuldu.
Bugün indirimler var. İndirimlerden yararlanacağız ve hediye bakacağız. Bakalım ne alacağız ben de bilmiyorum.
Evet. Annemle beraber Karaca'ya gireceğiz. Karaca'da bulabilirsek termos tarzı bir şey varsa. Yoksa burada bir sürü yer var. Nerede? English Home var. English Home'da olacağını sanmıyorum ama yine de bir bakarız. Orada Madame Coco falan var. Teker teker gezeceğiz işte.
Babası masa başında çok çalıştığı için yazılımcı, biz bunu size daha önce mesleğini söylemiştik Zeynep'in babasının.
Evet.
Yazılımcı olduğu için masa başında çok çalışıyor. Hani masa başında içebileceği içeceklerine bir kupa olabilir. Termos olabilir, bilmiyorum.
Bence termos alalım. Çünkü babamın şu ana kadar hiç kupa kullandığını görmedim ben.
Ya.
Hiç sıfır. Böyle bir termos bulduk ama annem diyor ki bu küçük diyor. Bunlardan bizim evde de var diyor. Zaten biz büyüğünü almaya geldik biraz daha diyor.
Yani.
O biraz daha şey annem.
Biraz daha büyük.
Daha kalın, biraz daha uzun istiyor. Bir de şu da varmış.
Çünkü babanın termosu bozulmuştu.
Şu daha büyükmüş içinin haznesi ama onu da almayacağız. O mavi güzelmiş.
Yok yok, o da küçük.
Neyse.
O da küçük. Zeynep bunları gördü, kendinden geçti arkadaşlar.
<laughs> Ama çok tatlılar.
Ne kızım bunlar?
Bakın burası mutsuz.
Ahtapotlar.
Hop burası mutlu. Çok tatlılar.
Psikolojik durumuna göre yastık mı bakıyorsun?
Evet mesela sabah kalktın annen kalk diyor. Hemen bunu alıyorsun böyle çeviriyorsun. Aha koyuyorsun ortasına şöyle.
<laughs> Çok tatlılar ya.
Renkleri var. Bir pembe var. Beyaz var.
Açık pembe, koyu pembe.
Şimdi bu ne? Gözlere bak.
Balık.
Çok güzel gözleri var. Keşke benim olsa. Şimdi arkadaşlar bunu ilk önce dedik ki biz bir tane troll hediye alalım dedim.
Evet.
Bakın.
Troll hediye alacağız arkadaşlar.
Evet bakın.
Zeynep'in maskesinden anlayamadıysanız.
Şöyle şöyle küçük bir köpek alalım diyorum. Bu arada babam böyle küçük oyuncakları hep diyor ki benim bir sürü böyle oyuncağım olsun diyor. Masamın üstüne dizerim diyor. Her yeri oyuncakla kaplarım diyor. Babam da seviyor böyle küçük oyuncakları. Hem sever hem de birazcık komiklik olsun diyor. O yüzden bu tatlış köpeği alıyoruz. Şimdi gidelim ve köpeği alalım. Ben de alırım arada babamdan oynamak için.
<laughs> Sıra geldi asıl hediyemize. Ay Zeynep bakar mısın? İndirimde ne kadar güzel ürünler var.
Vallahi hiç benim tarzıma göre değil hiçbiri.
He? Şimdi baban işe de gitmiyor ki. Evden çalışıyorlar.
Evet. Bir de babam kravat takmıyor. <laughs> Hep kazak giyiyor gidiyor işe.
Spor giyiniyor babası.
Evet.
Kaban güzelmiş. Hoşuma gitti.
Tam İbrahim abi.
Çok hoş duruyor.
Kırmızı kırmızı.
Evet, çok tatlı. Zeynep maviye mi baksak? Ha? Belki burada hoşumuza giden bir şey bulabiliriz. Şöyle bakalım da çıkalım. Yok mu öyle gözüne çarpabilecek spor bir üst? Ay Zeynep bu da çok tatlıymış.
Ne?
Şu. Bunlar da spormuş.
Kim mavi?
Çok güzelmiş.
Giyeyim.
Beğendim bak ben bunu, biliyor musun?
Babam sivit giymiyor ki.
Ama çok hoşmuş.
Ama giymiyor.
Ama giymiyor ama çok hoşmuş.
<laughs> Ama giymiyor.
<laughs> Ay Zeynep şunlara bakar mısın? Ne kadar güzel hepsi.
Ben siyah beğendim.
Aslında baban saatlere bayılır ama bir tane saat var. Diyor ki böyle elimden gelse çeşit çeşit saat alırım diyordu önceden.
Ben bir tek şuradaki köşedeki siyah beğendim. Başka hiçbirini sevmedim.
Hangisini?
Şunu şunu şunu.
Hangisini beğendin?
Mat siyah var ya şunu.
Hangisi? Ha, şu mu?
Evet.
Şunu mu?
Evet tam onu beğendim.
Şuradaki siyahı beğenmiş Zeynep. Polo'ya geldik arkadaşlar şu anda. Soralım mı eşofmanlardan var mı diye. Hangi taraftan bakmıştık? Biz daha önce almıştık. Çok güzeldi çünkü. Arkadaşlar şu anda biz daha önceden şöyle lacivert almıştık. Çok memnun kalmıştık. Yine bundan alalım diyoruz ama rengi değişik olsun. Bu sefer siyah olsun diyoruz. Ha?
Hı hı.
Zeynep olsun mu?
Evet olsun.
Tamam. Siyah şöyle paçalı bir eşofman altı alalım. Ama üstüne ne alalım? Üstüne böyle bir şey mi alalım? Yoksa pijama türü bir şey mi alalım? Zeynep daha rahat eder. Ha?
Onu alalım.
Hangisi? Pijamalara bakalım da olmazsa bunun büyüğünden alırız.
Şimdi annem şöyle bir pijama buldu. Buna bakıyor. Ama bence ben almayalım diyorum. Çünkü benim hoşuma gitmedi.
Ay çok rahat. Bence bunu sever. Zeynep bence bu çok rahat.
Mm-mm.
Ha? İyi işte evde daha nasıl olacak?
Ama çok ince bu da. İyice gerildikçe gerilir bu da yani.
Ay altı da yazılıymış Zeynep. Altı yazılıymış.
Yok ya ben sevmedim.
Böyle bir şeyi babanın <laughs> seveceğini hiç zannetmiyorum. Zeynep koş koş gel bak ne buldum. Bak bak tut bunu tut bunu hemen.
Ya şunun yanına koyalım.
Bak şunun üstüne.
Bu eşofman altını alacağız diye karar verdik ya. Bunun üzerine bunu alalım diyorum ha. Ne dersin?
Olur.
Olur mu?
Bence güzel oldu.
İkisi de siyah.
Evet.
Ha? Yakışır da bence siyah siyah.
Hadi alalım gidelim. Bence direkt hediye paketi yaptıralım.
Alalım mı?
Uçalım.
Alalım, hediye paketi yaptıralım.
Uçalım kaçalım buradan.
Bak benim daha değişik bir fikrim var. Alalım, hediye paketi yaptıralım.
Çok güzel.
<laughs> Seninki de mi aynıydı yoksa?
Hemen.
Sen de mi hediye paketi yaptıracaktın?
Yok asla. <laughs> Hayır.
Tamam hadi alıyoruz.
Şimdi babama hediyelerini aldık. İkisini de ayrı ayrı hediye paketi yaptırdık. Bakın orada duruyorlar. Tam o an, tam o an diyorum. Tam orada duruyorlar ve tam, evet, tam elimdeki Watsons poşetinin içinde babama aldığımız tatlış köpük oyuncağı var.
İnşallah beğenir baban.
Köpük oyuncağı. Onun içinde küçük bir şey buluruz artık. Küçük bir şeyin içine sarar koyarız onu da.
Evde ona uygun bir kutu vardır illaki. Önce köpeği veririz sana doğum günü hediyesi diye, sonra bunları veririz.
Vardır. <laughs> Her
Doğum günü mü? <laughs>
doğum günü deyip deyip durun.
Doğum günü değil, sevgililer günü. Yanlış söyledim.
Artık siz de bu Watsons poşetlerinin içindekini biraz daha merak edin durun diyorum ama gerçekten içinde güzel şeyler var. Seveceğiniz şeyler var. Zeynep Yorulmaz YouTube kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Zeynep Yorulmaz 1 ve Fenomen TV _. Şimdi eve gidip o aldığımız küçük şurada bakın köpeği hemen size göstereyim. Köpüşçük. Köpüş neredesin? Bir dakika bulup geliyorum. Şu anda köpüşü bulamadım. Bu beni gerçekten çok üzdü biliyor musunuz? Köpüşü sanırım orada unutmuşuz. Gerçekten üzüldüm. Şimdi annem diyor ki AVM'yi arayalım diyor. Oradaysa diyor baksınlar diyor, dursun. Biz sonra almaya gideriz diyor. İnşallah oradadır. Çünkü ben o köpüşü çok seviyorum. Köpüşü babam da seveceğini düşünüyorum. O yüzden o köpüşü gerçekten bulmamız gerekiyor.
Arkadaşlar şu anda ertesi gündeyiz. Zeynep'le beraber geldik. Unuttuğumuz o küçük oyuncağı almaya geldik. Burada kasada bekletiyorlarmış. Köpeğimizi alabilir miyiz? Küçük bir şey unutmuştuk biz dün, oyuncak. Faturasını da onun üstünde unutmuştuk. Buralarda herhalde. Ha, küçük bir köpekti. Peluş, evet. Ha, evet bu. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. İyi günler. Evet aldık arkadaşlar. Şimdi Zeynep'in yanına gidiyorum. Arabada beni bekliyor çünkü saat 4'ü geçti. Onu 4'ten sonra AVM'ye almıyorlar. O yüzden beni arabada bekliyor. Otoparka geldim arkadaşlar. Zeynep beni arabada bekliyor demiştim size. Şimdi Zeynep'i göstereceğim. Zeynep. Aldım. Köpüşümüzü aldım.
Köpüşüm benim. <laughs>
Şimdi eve gidebiliriz.
Arkadaşlar babama harika bir hediye aldık. Hem de kocaman. Gerçekten çok harika bir hediye. Hazır mısınız? Bu güzel hediyeyi görmeye.
Bu troll hediyemiz arkadaşlar.
Çok bağırıyorsun. Çok bağırma.
Fazla bağırmayalım, babası duymasın. Bu troll hediyemiz arkadaşlar. Biz ilk önce bunu küçük köpücüğü kutunun içine koyacağız. Sevgililer günü hediyen diye babasına yutturmaya çalışacağız.
Köpek ha.
<laughs> Bakalım babası nasıl bir tepki verecek. Arkasından hemen ne yapacağız? Asıl hediyelerini çıkaracağız. Asıl hediyelerini de sizlerle beraber almıştık zaten.
Evet. Onları sonra veririz. Koy oraya, koy.
Görmüştünüz.
Şimdi ne yapıyorum?
Şimdi babasını çağıracak Zeynep diğer odadan. Sessiz olalım. Koy onu kutunun içine. Heh, burada önemli bir şey var zannedecek babası. Heh, kapat kapat kapat. Hemen bunu bağlayalım ve babasını çağıralım.
Bu arada büyük koli bandı bulamadık, o yüzden bunu.
Evet evet.
Şimdi babamın mükemmel hediyesi hazır. Bakın. Gerçekten çok büyük bir hediye ve babamın gerçekten çok beğeneceğini düşünüyorum. <laughs>
Hemen babanı çağıralım.
Daha çağıralım.
Bakalım hediyesini beğenecek mi? Sevgililer günü hediyesini.
Baba!
O nasıl baba deyiş kızım.
Gelir misin?
Dedik ki artık Fenomen TV'de videoya çıkmanın zamanı geldi dedik, tamam mı?
Hiç duymuyor şu an, duymuyor şu an.
<laughs> Ne yapacağım diyor. Ne yapacağım diyor videoda diyor.
Şu an hiç duymuyor.
Diyorum ki sen bize bırak dedim. Sürpriz dedik.
Baba!
Ne yapacağımızı bilmiyor arkadaşlar.
Geliyorum. Nereye geliyorum?
Hayır gelemez. <laughs> Ay hiç gelemez.
Gelir misin?
Ne oldu?
Gel gel, hoş geldin.
Ne oldu? Bir şey. Bir şey.
Fenomen TV'ye hoş geldin.
Hoş bulduk. Benim mi bu?
Şöyle oturur musun?
Benim mi bu?
Bir şeyler çeviriyorlar ama bilmiyorum. 2 saattir bekletiyorlar beni. Çağıracağız seni diye. Ne bu?
Zeynep'le benim sana küçük bir hediyemiz var.
Ne hediyesi?
Sevgililer günü hediyesi.
<laughs> Bomboş kız bu ne?
Boş olduğunu nereden biliyorsun?
Ay, hayır.
Aç.
Çok hafif değil mi bu?
Çok mu hafif?
Ne var içinde bunun?
Belki kocaman bir kutu.
Belki içinde çok önemli bir şey var. Hafif olabilir. Belki çok değerli bir şey.
Şaka bir şey mi?
Belki bir zarf çıkacak içinden. Niye öyle söylüyorsun?
Açıyorum. Açayım mı?
Açabilirsin. Aç bakalım hediyeni.
Açıyorum vallahi. Ama vallahi içi bomboş gibi geldi bana. Ne çeviriyorsunuz bilmiyorum ama.
Bir şey çevirmiyorsun. Sana sürpriz bir kutu.
Babacığım senin sevgililer gününü kutlamak istedik.
Evet, sevgililer günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bakalım sevgililer günü hediyeni beğenecek misin?
Yırt böyle parçala.
Bakalım kutundan ne çıkacak?
Aa, bak sen şu Allah'ın işine.
Tahminin var mı? Önce bir tahmin et.
Küçük hissi, küçük.
<laughs> Küçük istedim.
Tahmin et.
Vallahi zerre kadar bir şey tahmin edemiyorum. Kutuyu elime aldığımda sadece kutunun ağırlığı kadar ağırlığı. İçi bomboş gibi geldi bana.
Ne olabilir sence içinde?
Vallahi içi bomboş geldi bana.
<laughs>
Açıyorum. Açayım mı?
Hiçbir şey hayal etmiyor ya.
Bu daha kötü ya.
Açayım mı?
<laughs> Sen de geç babanın yanına istersen.
En azından hayal etseydim bari.
Açıyorum.
Aç.
Tamam, aç aç bakalım ne çıkacak içinden.
<laughs> Dur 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 şunu çıkar.
Oo. Ver bakalım.
Fiyatı üstünde kalmış.
Köpek.
<laughs>
<laughs> Beğendin mi?
Oo, vallahi beğendim. Düşünmeniz yeter yani. Ne diyor?
Sen hep diyordun benim böyle bir sürü oyuncağım olsun.
Bu ağırlığı yok ki, nereden anlayayım içinde ne vardı?
Masama dizerim dizerim dururum diyordun, o küçük oyuncaklarım olsun. Al sana ilk oyuncak.
Vallahi güzel, sevdim.
İlk oyuncağını ben aldım artık babacığım.
İçinde de bilye gibi bir şey var bunun.
Ha, o pop şey oluyor, onu böyle oturttum mu oturuyor herhalde.
Ha, güzelmiş ya, sevdim, güzel.
<laughs> Biz ikimiz...
Baban şimdi onu bilgisayar masasında bulundurur devamlı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Sevgililer günün kutlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Zeynep'ciğim, bir şeyin zamanı geldi galiba.
Efendim.
Ne oldu?
<laughs>
Baban korkuyor. Zeynep dur ne olur biraz daha korksun. Babası müthiş korkuyor.
Ne oldu? Başka?
Diyor ki başıma bir iş mi işleyeceksiniz benim?
Hayır, başka bir şey mi var?
Başıma bir şey mi gelecek? Ne olacak diyor. Zeynep <laughs> saldırıya hazır.
Bak.
Ben hazırlandım anneciğim. Ben hazırım.
Gideyim mi, tamam mı?
Hazır mısın?
Gideyim.
Hayır hayır gitme. Zeynep'ciğim çıkarabilirsin.
Daha çalışmaya gideceğim.
Bir şey gösterecekmiş Zeynep sana.
O kadar inanmıyor ki.
Ne?
Zeynep bir şey gösterecekmiş.
Aa, başka şeyler de almış. İyi.
<laughs> İşte şimdi sevgililer günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Evden bir yere çıkmıyorum ki. Ne yapacağım ben şimdi elbise aldım.
Biz de sana evde giyebileceğin bir şey aldık.
Daha ağzını bantlamayı unutmuşuz biz bunları.
Ha, güzelmiş.
O lacivertti.
Bunu evde giyebilirim.
Bu da siyah.
Ben bir seneye yakındır evden hiç çıkmıyorum neredeyse.
Evden çalışıyor arkadaşlar. Bilgisayarda çalıştığı için evden çalışabiliyor. O yüzden evde
Babam fena incelesin.
Güzelmiş ya.
giyebileceğim bir şey aldık.
Bunu sevdim.
<laughs> İyi, güle güle kullan.
Vallahi bu güzelmiş. Teşekkür ederim. Ne oldu? Sen mi seçtin?
Yo, beraber seçtik.
Ha, güzel. Teşekkür ederim.
O da üstü.
Bu da üstü. Teşekkür ederim. Sağ olun. Güzelmiş ha.
Harçlıklığımızla aldık.
Al. <laughs>
Senin paranla değil.
Tamam. Aferin size.
Aferin size.
Aferin. Güzelmiş ya.
Yani senin paranla sana hediye almadık lütfen.
Tamam.
İnşallah olur üzerine. Olmazsa bedeni değişebiliriz.
Öbürüyle aynıysa olur. Öbürü oluyor da.
Aynı aynı. Diğeriyle aynı aldık.
Güzel ya. Bunu sevdim.
İyi, güle güle kullan o zaman.
Evet babacığım, şu köpeği de lütfen unutma.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim. Bu da oyun he.
<laughs>
Yani önce küçüklerin buna, ama buna da sevinmiştim ben.
He, evet. Seni trolledik seni.
Güzeldi yani. Buna da sevinmiştim ya.
<laughs>
Güzelmiş yani. İyi, teşekkür ederim. Sizin de, senin demeyeyim artık da, tamam mı? Senin de sevgililer günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam.
<laughs>
İlk önce babamı şu elindeki gördüğünüz küçük tatlış köpeği olarak onu ilk önce bir şaşırttık. Ona küçük bir sürpriz yaptık. Daha sonra büyük sürprize geçtik. Ona günlük hayatta giyebileceği kıyafetler aldık. Bence çok güzel oldu. Babam da çok mutlu oldu. Biz de mutlu olduk.
Köpeğimi alabilir miyim?
<laughs> Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Babamın da böyle ara ara küçük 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 de olsa, kısa kısa da olsa, bir dakikalığına da olsa videoları çıkmasını istiyorsanız videoyu
Zaman bulsam zaten babamla <laughs> birlikte çekeceğim de Zaman bulamıyorum.
Olsun, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz.